Tamam. Merhaba çocuklar. Bugün size on ikinci föyü anlatacağım. dokuz, on ve on bir numaralı föylerde Türkiye'de tarımı işledik. Tahılları işledik. Meyveleri işledik. Yağlık bitkileri işledik. En sonda hayvancılığı işledik. Bugün Türkiye ekonomisindeki madencilikten bahsedeceğim çocuklar. Bilmeniz gereken birkaç şey var. Bakın. Rezerv, tenör. Tamam mı çocuklar? Rezerv nedir? Rezerv çocuklar bir bölgedeki madenin toplam miktarıdır. Tenör maden içerisindeki saf metal oranıdır. Bir madenin, maden cevherinin işlemeye açılabilmesi için çocuklar rezervinin yeterli olması lazım. Tenör oranının yüksek olması lazım. Yani madeni açmak, işlemek yüksek maliyet gerektirir. Bu maliyeti karşılayacak potansiyelde olması lazım. Çocuklar Türkiye'de madencilikte en zengin bölgemiz Doğu Anadolu, en zengin ilimiz Elazığ'dır. Hatta Elazığ'ın maden diye bir ilçesi vardır arkadaşlar. Şimdi biz madenlere bakacağız. Bakın bir madenin işletmeye açılabilmesi için yanına yıldız koyacağımız bilgiler var burada. Maden cevheri içerisinde metal yani tenör oranı yüksek olmalı. Yer altındaki madenlerin toplam miktarı, rezervi yeterli olmalı. Çıkarılma ve taşınma masrafları az olmalı. Sermaye ve teknolojik imkanları olması gerekir. Oluşumuna göre madenlere baktığımızda volkanizma ile oluşanlar demir, bakır, çinko, bakın krom, kurşun. Çoklar tortullanmayla oluşanlar vardır ki bunlar bazıları tuz grubudur. Bakın tuz, kükürt, kireç, fosfat. Yine organik tortulu kayaçlardan anlatmıştım ben size. Taş kömürü, linyit, turba, petrol. Bir de başkalaşım. Yani hali hazırda var olan bir kayacın yüksek sıcaklık ve basınç altında farklı bir kayaca dönüşmesi. Çocuklar mermer, elmas, gnays, zımpara taşı. Şunları hatırlayalım. Mermer neyin başkalaşması sonucu oluşurdu? Kalkerin. Elmas kömürün başkalaşmasıyla, gnays çocuklar granitin baş, başkalaşmasıyla oluşurdu. Şimdi Türkiye'de çıkarılan bazı madenlere bakacağız. Çocuklar şunu da unutmayın. Bize maden çıkarımındaki ilk birkaç bölgenin bilgisi lazım. Örneğin Türkiye'de demir dört yüz farklı yerde çıkarılmakta. Ama biz sadece birkaç yeri öğreneceğiz. En zengin rezervleri öğreneceksiniz. Çıkarıldığı önemli yerler. Çocuklar demir deyince aklınıza Divriği gelecek. Bakın. Divriği, Kangal, Sivas, Hekimhan, Hasan Çelebi, Malatya, Çamdağı, Sakarya, Edremit, Eymir, Balıkesir, Saimbeyli, Feke, Adana. Bunların içerisinde hangileri bilmeniz lazım benim için? Divriği, Kangal, Sivas, Hekimhan, Hasan Çelebi, Malatya. Karşınızda çok büyük bir oranda bunlar çıkar. Çocuklar bir madenin çıkarıldığı yer kadar işlendiği yeri de bilmemiz gerektirir. Bazı madenler çıkarıldığı yerde işlenir. Ancak bazı madenler, madenler çıkarıldığı yerden taşınır ve başka yerde işlenir. Örneğin yanında haritalar var notunuzda. Bakın demirin çıkarıldığı önemli yerleri işaretlemiş. Alttaki haritada demirin işlendiği yerleri vermiş. Demir nerede işlenir?
Karabük, İskenderun, Ereğli, Kırıkkale, Sivas ve İzmir'deki demir çelik fabrikalarında işlenir. Örneğin çocuklar Karabük ve Zonguldak Ereğli'deki demir çelik fabrikalarının bu noktalara kurulmasının sebebi ham madde yani demirin varlığı değil, taş kömürü yani enerji kaynağının varlığıdır. İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi ise çocuklar limanın yani ulaşımın varlığıdır. Dikkat! İskenderun'daki demir çelik fabrikasında demiri eritmede kullandığımız taş kömürlerini biz Güney Afrika Cumhuriyeti'nden getiririz. Ama Zonguldak ve Karabük'tekileri de o bölgedeki taş kömürüyle işleriz. Kullanım alanı demir çelik sanayisinin ham maddesidir. Demiryolu, inşaat, makine yapımında kullanılır arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bakır. Çocuklar bakırın kullanım alanı şudur. Bakır altından sonraki en iyi iletkendir. Dolayısıyla elektrik elektronik sanayinde kullanılır. Çocuklar bu motorların içerisinde bakır teller, bakır, bakır teller vardır. Bunlar iletkenliği sağlar. Bakır dediğimde aklınıza gelecek yer Doğu Karadeniz'de çocuklar. Murgul, Artvin, Küre, Kastamonu, Guleman, Elazığ en önemli bakır rezervine sahip yerlerdir. Bakırın işlendiği yerler yine Murgul, Artvin çocuklar. Bakın dikkat. Samsun. Arkadaşlar biz Samsun'da bakır çıkarmayız. Ama Samsun'un ulaşım koşulları geliştiği için bakır işleme fabrikasını Samsun'a kurduk. Buna dikkat edeceksiniz. üç. Krom, yanına yıldız koyacağız. Neden? Çocuklar Türkiye çok önemli krom üretici ülkelerden biridir. Krom bizim ihracatından en fazla gelir elde ettiğimiz yeraltı zenginliğimizdir. Peki krom neden önemli? Çocuklar krom demire paslanmaz özelliği kazandırır. Dolayısıyla demir kromla karışmadan saf haliyle kullanılmaz. Çünkü suyla temas ettiğinde oksitlenir ve paslanır. Bu da onun ömrünü azaltır. Kromla beraber çocuklar biz demiri çeliğe dönüştürürüz. Onu paslanmaz özelliği kazandırırız ve en önemli ihraç ürünümüzdür. Çıkarıldığı ilk yer çocuklar Guleman, Elazığ, Kop Dağı, Bayburt, bakın Fethiye, Köyceğiz, Muğla. İşlendiği yerler çocuklar Konya ve çocuklar Antalya. Antalya'daki tesisimizin adı çocuklar Ferra Krom tesisidir. Bakın çeliğe pas, çeliğin paslanmasını engeller. Çeliğin sertleşmesini ve güçlenmesini sağlar. Gemi, otobüs, uçak, tren vagonları, otomotiv gibi alanlarda kullanılır. En önemli ihraç ürünümüzdür. İhracatından en fazla gelir elde ettiğimiz yeraltı zenginliğimizdir. Bakın Türkiye dünyada kaçıncı sırada? Altını çizdik beş arkadaşlar.
Sırada bor. Herkesin dilinde zaten. Herkes biliyor. Herkes hakkında bir yorumu var. Çocuklar, bor önemli bir madendir. Bor tuz grubundadır. Önemli bir enerji kaynağıdır ve dünyadaki bor rezervlerinin yüzde yetmiş ikisi Türkiye'dedir. Ancak bor stratejik bir maden olduğu için arkadaşlar çıkarımı devlet tarafından sınırlandırılmıştır. Bor sadece enerji kaynağı olarak kullanılmaz. Deterjan yapımında kullanılır. Isıya dayanıklı cam yapımında kullanılır çocuklar. Roket yakıtı olarak kullanılabilir. Çıkarıldığı önemli yerler Balıkesir, Bigadiç çocuklar, Emet, Kütahya, Kırka, Seyit Gazi, Eskişehir, Mustafa Kemal Paşa, Bursa. İki yerde işleriz çocuklar. Bunlardan ilki Bandırma, Bandırma, Balıkesir, Kırka, Eskişehir. Bakın uçak kanatları ve pervane üretiminde, ısıya dayanıklı cam, jet ve roket yakıtı üretiminde kullanılır. Türkiye dünya rezervlerinin yüzde kaçına sahipmiş? Yüzde yetmiş ikisine sahibiz. Bor önemli. Bakalım. Sırada boksit. Çocuklar yanına bir parantez açıyoruz. Buna alüminyum diyeceğiz. Alüminyum. Arkadaşlar alüminyumun ham maddesidir boksit. Türkiye'de alüminyum dediğinde çıkarılan yer Seydişehir, Konya. Akseki Antalya'dır arkadaşlar. Alüminyum yani boksit arkadaşlar çok önemlidir. Çünkü hafiftir, dayanıklıdır, paslanmaz özelliği vardır. Bu özelliklerinden dolayı çocuklar ulaşım araçlarında kullanılır. Bakın alüminyum sanayinin, sanayisinin ham maddesidir. Hafif, kolay işlenebilir ve paslanmaz olması nedeniyle uçak, gemi, otomotiv, makine, uzay araçları endüstrisinde kullanılır. Mutfak araçları ve ambalaj sanayinde de kullanılmaktadır. Çünkü gıdaların tazeliğini korur arkadaşlar alüminyum. Sırada bizi fosfat karşılıyor. Bakın fosfat, parantez açacaksınız yanına, nedir bu? Gübredir. Ve fosfat dediğimde bir yer bilseniz bize yeterli arkadaşlar. O da Mazı Dağı, Mazı Dağı Mardin arkadaşlar. Çıkarıldığı yerde de işlenir fosfatımız. Gübre olarak kullanırız biz fosfatı. Aynı yerde yani Mazı Dağı Mardin'de de işlenir. Kükürt. Bu da gübredir çocuklar. Milas Muğla'da ve Simav Kütahya'da çıkarımı yapılır. Çıkarıldığı yerlere işlenilir. Gübre, barut ve ilaç endüstrisinde biz kükürtten yararlanırız.
Barit. <clears throat> Çocuklar kullanım alanı suda erimeyen bir madendir. Barit. Nükleer tesislerde radyasyon sızıntısını önlemek için kullanılır. Bowling, golf ve tenis topu yapımında kullanılır. Türkiye'de barit Alanya ve Gazipaşa'da çıkartılır. Bu noktaları bilseniz yeterli çocuklar. Barit dediğimde çıkarıldığı yer Alanya ve Gazipaşa, yani Antalya. Manganez. Çocuklar kroma benzer özellikleri vardır. Demir çelik sanayinde kullanılır. Çeliğin direncini arttırır. Çıkarıldığı en, en önemli yer Borçka, Artvin'dir çocuklar. Bakın çeliğin aşınmaya karşı direncini ve sertliğini arttırır manganez. Civa. Doğada sıvı şekilde bulunan tek elementtir arkadaşlar. Çıkarıldığı yerler Ödemiş, İzmir, Seydişehir, Konya. Bakın nerede kullanıyoruz? İlaç ve boya sanayinde, altın ve gümüş üretiminde çocuklar. Termometrelerin içerisinde de biz cıvayı kullanırız. Cıva sıcaklığa göre genleşir ve bizim ısının değerini ölçmemizi sağlar. Zımpara taşı. Çocuklar elmastan sonra en sert elementtir zımpara taşı. Törpüleme, düzleme işlerinde kullanılır. Otomotiv sanayinde kullanılır. İzmir'de çıkarımı fazladır çocuklar. İzmir'i bilseniz zımpara taşında yeterli. Aşındırıcı madde olarak kullanılır. Zımpara kağıdı elde edilir. Kesici, törpüleyici işlerde kullanılır zımpara taşı. Evet, on bir tane madenden bahsettik. Çıkarıldığı yerler, kullanıldığı yerler. Devam edeceğiz. Çocuklar madenleri çalışırken muhakkak bunları tekrar edeceksiniz. Bunları yeniden kendi notlarınıza dönüştüreceksiniz ve bunlarla ilgili hızlıca soru çözeceksiniz. Yoksa çabuk unutulur. Ve ben herkesten soruların fotoğraflarını da gruba atmasını istiyorum. Bakalım. Tuz. Çocuklar bizim sofralarda kullandığımız tuz denizlerden, göllerden ve kaya tuzu yataklarından elde edilir. Türkiye'de tuz üretiminin büyük bir kısmı Tuz Gölü'nden sağlanır. Nereden elde ediliyor çocuklar? Göllerden, denizlerden, kaya tuzu yataklarından. Türkiye'de yüzde seksen, pardon, yüzde altmış yedisini kim veriyor? Tuz Gölü veriyor çocuk. İkinci sırada İzmir'de Çamaltı Tuzlası var. Deniz suyunu buharlaştırıyorlar. Oradaki tuzlu çocuklar işliyorlar ve bizim kullanımımıza sunuyorlar. Antimon çıkarıldığı önemli yer Bursa.
Peki nerede kullanırız? İlaç, seramik, cam sanayinde. Feldispat. Yanına yıldız koyalım. Çok önemli bir ihraç ürünümüz. İtalya'dan sonra dünya ikincisi çocuklar feldispat'ta. Cam, seramik ve boya sanayinde kullanılır. Demirci Manisa, Milas, Muğla'da feldispat çıkarımı var. Önemli bir ihraç ürünümüz olduğunu unutmuyorsunuz. Ve İtalya'dan sonra dünyada ikinci sıradayız feldispatta. Asbest, diğer adı amyant. Bu da önemli. Çocuklar bakın antimon, feldispat, asbest, bunların daha çok kullanım alanı gelir. Asbesti daha önce K P S S'de sordular. Asbestin en önemli özelliği çocuklar ısıya dayanıklı olduğu için itfaiyeci elbiselerinde ve araçlardaki fren balatalarında kullanılır. Çıkarıldığı önemli yer Balıkesir'dir. İskenderun, Muğla'da da çıkarımı var. Mermer, dikkat! İhracatından en fazla gelir elde ettiğimiz madenin krom olduğunu söylemiştik. Ama en fazla miktar olarak ihraç edilen maden mermerdir. Türkiye mermer bakımından zengin bir ülkedir. En önemli yer çocuklar ilk sırada Marmara Adası vardır. Marmara. İkinci sırada Afyon vardır. Bu ocaklardan çocuklar maden şey mermerler elde edilir. İnşaat sektöründe mutfak, banyo ve tezgahların yapımında kullanılır. Miktar olarak en fazla ihraç ettiğimiz yeraltı zenginliğimiz mermer. İhracatından en fazla gelir elde ettiğimiz neydi? Krom. Gelelim lüle taşı. Süs eşyası yapımında kullanılır çocuklar. Eskişehir'de çıkartılır. Çocuklar oltu taşı aynı amaçla kullanılır. Süs eşyası yapımında. Bu da oltu Erzurum'da çıkartılır. Wolfram yüksek ısıya dayanıklıdır. Çocuklar elektrik elektronik sanayinde kullanılır. Uludağ'da çıkartılır. Bursa'da. Manyezit ya da magnezyum çocuklar yüksek sıcaklığa dayanıklı, hafif ve dirençli bir metaldir. Uçak ve demir çelik sanayinde kullanılır. Ateşe dayanıklı tuğla yapımında kullanılır. Yüksek oranda kanserojen madde içerdiği için kullanımı sınırlıdır arkadaşlar. Çıkarıldığı en önemli yer Balıkesir. Boraks. Borun bir türüdür. Bor tuzu gibi düşünebiliriz çocuklar. Yine boraks bakımından da Türkiye zengindir. Bor çıkartılan yerlerde çıkartılır. Susurluk, Balıkesir, Kırka, Eskişehir, boyacılık ve eczacılıkta kullanılır. Son bahsedeceğimizde kurşun ve çinko çıkarıldığı yer Keban, Elazığ'dır arkadaşlar. Bakın yaklaşık yirmi iki tane madenden bahsettik. Çıkarıldığı yer, işlendiği yer. Bunları muhakkak tekrar edip soruları çözüp gruba atıyorsunuz. İyi çalışmalar çocuklar.